Merhabalar. Merhabalar. Pahalı videoyla hoş geldin. <laughs> Çok pahalıya patlayan bir videoda selamlar.
Ve ilk yurt dışı videomuz.
Evet, ilk defa yurt dışına çıkıyoruz.
Ve ben ilk defa yurt dışına çıkıyorum.
İlk defa ekipçe de yurt dışına gidiyoruz.
Evet, ilk defa
Arkadaşlar önce bir sakin, önce bir insana merhaba diyelim. Selamlar, ben Burak. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün korona olmayan ülkede bir gün geçirmek videosu çekeceğiz. Gerçekten çok çok heyecanlıyım. Yani maskeyi takmadan, maskesiz bir ülkeye gideceğiz. Orada hiç maske takan yok. Korona kalktı, bitti neredeyse.
Her yer açık.
Bizim her yer açık, gece klaplar, partiler, martiler, her yer herkes kopuyor.
yasak yok, hiçbir şey yok.
Bakalım orada neler başımıza gelecek. Çok iyi bir video olacağını düşünüyorum. Şimdiden like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Çünkü para lazım. Bu videoya çok para.
Çok çok.
<laughs> Gerçekten çok zor bir video çekiyoruz. Bu arada siz tabii bilmiyorsunuz. O arada Instagram'dan takip edenler bilir ki şu an çıktı ekrana. Dün bizim uçağımız dündü. Ama biz Sabiha Gökçen'e gittik. Meğer İstanbul Havalimanı'ndaymış uçuşumuz. Uçağı kaçırdık. Yeni bilet alıp tekrardan yola çıkıyoruz. Bu sefer gideceğiz. Azmettik. Arkadaşlar bugün saat sabah yedi buçukta uçağımız vardı. Biz uyuyakaldık. altı buçukta altı ellide falan buradaydık. Ama program burada da başlamıyor. Biz ucu ucuna da olsa yetişiyorduk.
Kaldık kaldık.
Yani ucu ucuna da olsa yetişiyorduk ama şöyle bir sıkıntı var. Biz şu an Sabiha Gökçen'deyiz. <laughs> Uçak İstanbul Havalimanı'ndaymış. Yani, yani uyuyakalmanın da ötesinde biz havalimanını <laughs> karıştırdık. Hiç uyumadan geldik gecenin köründe buraya. Şimdi yolculuğa başlayacağız. Bakalım gün içinde karşımıza neler çıkacak. Saraybosna'da, Bosna Hersek'te neler yaşayacağız. Maskesiz bir ortam. Oğlum ben korona öncesini hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Siz hatırlıyor musunuz?
Yani ne yapacağız bilmiyoruz. Oturup yemek yiyebileceğiz bir yerde.
Harbiden evet, çok ilginç geliyor. Yani siz hatırlıyor musunuz bu koronadan önce ortam nasıldı? Neyse orada yani zaman makinesine biniyoruz arkadaşlar şu anda. Az sonra zaman <laughs> makinemize binip iki saatlik kısa bir yolculukla geçeceğiz. Bu arada vizemize de yok oraya. Kafamızda rahat böyle direktman pasaportla geçebiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Biz deneyimleyelim, ondan sonra siz de denersiniz. Bosna Hersek'e geldik ve buranın en güzel anını yaşayacağız. Burada bize Hilal yardımcı olacak. Hilal'i alkışlarla alalım. Hilal alkış çok seviyor. Hilal, gördüğünüz gibi Hilal maskesiz arkadaşlar.
Merhaba.
Çünkü buranın olayı artık şükürler olsun. Allah'ım Türkiye'de de inşallah bugünleri göreceğiz. Maskeden kurtuluyoruz. Burada maske zorunluluğu çok nadir yerlerde var. O yüzden burada maskeyi çıkarttık. Şimdi gün içerisinde burada eski koronadan önce hayat nasılmış onu göstermeye çalışacağız size. Biz de hatırlamıyoruz.
Hatırlıyorum. Hatırlamıyorum.
Biz de hatırlamıyoruz.
Ne yapacağız biz?
Bakacağız koronadan...
Orada kamera değişiyorlar.
<laughs> Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bakalım koronadan önce hayat nasılmış? Zaman tüneli yolculuğumuz sona erdi.
Mesela şunu bile yapamıyoruz.
Evet lan. <laughs> Oh ya.
Normalde.
Beni öpün bakayım. Ya hayır.
Öpüyorum.
Ben geri zekalıyım. Şimdi arkadaşlar bir şunun tadını çıkartalım. Bir yemeğimiz vesaire yiyelim. Tekrar karşınıza geleceğiz. Şimdi yemek yemeye geldik. Burada böyle boşnak böreği yiyeceğiz.
Üf, ateşte böyle kızarmış.
Bura... Zaten Türkiye'de de yemeği çok seviyorum ama mekana gelmişken bir boşnak böreğimizi yiyeceğiz. Bu arada bu videonun sonuna denk gelir değil mi o bizim en sonki o? Bu
Oy, o
Araba geliyor.
videonun sonunda büyük olaylar var. Kaçırmayın ya. Bu arada bu arada ulan biz söyledik mi like mike dedik mi bu videoya lazım?
Ne var ya?
Like attılar.
Dedik ya onu.
Söyledik.
Onu, onu şey yapın. Ben de hatta ben bile unutmuşum.
Abone oldular.
Sizi unutmayın bari ona basın.
Onlar unutmazlar.
İki yıl sonra koronadan sonra hayatımda ilk defa diyebilirim ki dışarıda böyle gönül rahatlığıyla maskesiz bir şekilde yemek yiyorum.
Yemek yemeyi bırak, ilk kez oturuyoruz zaten.
Ve yanımdan uçak geçiyor. Yani iki yıl sonra ilk defa yanımdan uçak geçiyor. Bir dakika.
Later.
Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izle... Yanımdan iki yıl sonra ilk defa motor geçiyor. Evet dışarısı böyleymiş ki biz hatırlamadığımız için çok... Bu etrafta hani maskeli insanlar görebilirsiniz. Onlar tercihen takıyorlar. Yani isteyen takar isteyen takmaz modunda herkes. Burada vaka sayısı da baya baya düşük. beş, on, on beş falan o civarlarda falan.
Yani o kadar.
Yani şöyle diyeyim bizim salonda daha çok korona <laughs> baya, baya düşük sayıda korona var. Şimdi biz de bir boşnak böreklerimizi yiyelim.
Sanat eserini gösterelim bence.
Göstereyim. Ben kıymalı yiyorum.
Böyle yöresel otlu yiyorum.
Orada buradakiler patates yiyor falan filan. Canınız çekmesin, çok da şey yapmayayım. Bir yemeğimizi yiyelim. Sonra şehir turuna devam. Aga kimsede maske yok. Vallahi bak. Yani tak, yok ya, yalandan değil de gerçekten bazıları dikkat etmeye çalışıyor.
Takanlar da yalandan takıyor.
O yüzden takıyor. Ben
Bunun nasıl bir his olduğunu unutmuş.
ya çıplak gibiyim. Mesela ciciklerim gözüküyor gibi. Ya bak nasıl bir şey biliyor musun? Dur dur. Şey gibi tam böyle. Hani böyle tatile gidersin. Orada herkes bikini, mayo falan takılır. Kimse birbirine bakmazdı ama şehir merkezinde öyle geçse herkes bakar.
Hı hı.
Tam olarak o kafa. Mesela şu burada maskeli olan adama böyle şey bakıyorum. Lan bir farklı geliyor. Şu an alıştım. Adapte oldum ama gerçekten çok özlemişim lan.
Sen bir de sen bir de Türkiye'yi düşün bundan sonra dönünce.
Of, <laughs> boğulacağız yine. Mesela şey istiyorum şu anda. Bu videoda yapamayız ama bir sinemaya, tiyatroya gitme. Konser, konser olsa var ya.
Değil mi? Mükemmel olmaz mı?
Abi ko- konserimiz yok ama daha farklı bir şeyimiz var. Onun videonun ilerleyen kısımlarında göreceğiz. Şimdi burada bir de çeşme varmış. Bu çeşmeden su içenle Balkanlar mı evleniyormuş? Yok o çeşmeden su içince buraya bir daha mı geliniyormuş? Ben ikisini de tercih etmeyeceğim. Çünkü manita burada ya şey olabilir, kavga çıkabilir burada. Ben o sudan içmek istemiyorum hayatım. Burada bir tek Memişko Bella içebilir.
Ben zaten dört yıl önce içtim, bir daha geldim. Bir daha içmek istemiyorum belki de.
Me Me Memo Bey her içtiği ülkede bir manita buluyor kendine. Memo var mı burada? <laughs> Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Neresiniz?
Diyarbakır.
Ya hayır, doğruyu söyle.
<laughs> Merhabalar.
Merhabalar efendim. Neresiniz?
İstanbul.
Aslen?
Bulgaristan göçmeniyim.
Bosna Hersek'in neyi meşhur?
Suyu.
Ya
<laughs> Ah bir gençleştim.
Arkadaşlar siz şimdi videoyu böyle bölük pörçük görüyorsunuz. Bir sabahın körünü gördünüz, bir akşamı. Biz yine acıktık. Ben böyle güzel bir yemek yiyeceğiz, yiyelim istiyorum. Ama böyle çok kalabalık bir yerde yemek istiyorum.
Değil mi?
Yani böyle, böyle bir hak istiyorum. Böyle çok kalabalık insanlarla beraber yemek istiyorum böyle.
Bu bir hakmış gibi gelmesi.
Adama mesela bir tane orada yakışıklı bir adam bulup ona çatalımla yemek yedirmek istiyorum.
Peki bunu neden tercih ediyorsun?
Abi şu andan itibaren en son sıçılan kazanır.
Evet, yeni videomuz.
Başla.
Arkadaşlar buranın güvercinleri de gördüğünüz gibi besili birazcık. Dombiş dombiş.
Ve maskesiz.
Aha!
Ve buradakiler bile maskesiz.
Şimdi korkuyorum.
Anın lan şşt.
Hı!
Oy.
Hı!
Gel. Gel vatandaş gel.
Bak geldi.
Oy. <laughs>
Aa!
Bunun üstüne gelme, bunun üstüne gelme.
Aa!
Omzumda tarla.
E, iyi oldu.
İmdat! Lan çiftleşiyorlar.
E, iyi oldu.
E sen ne yaptın?
Aa, kuş katıl oldu.
<laughs> E sen ne yaptın? Hepsini onlara verdin.
Beni korkuyorum.
<laughs>
Ben korkuyorum şu an.
E biz bunu nasıl alacağız şimdi geri? Üstüne bindi.
Eliyle bir şey yapsın, eliyle böyle.
Bak.
Uçtu.
Hadi bismillah. Uç.
Öyle yap, öyle yap.
Uç.
Bir daha yap.
Uç.
Tamam, kapağını kapat.
Elimi gagalayacak.
Kapattık reis, kapattık.
<laughs>
Allah'ım çok güzeller. Tırnaklara batıyor. Yer kalmadı. Arkadaşlar yer kalmadı.
Ko! Ko! Kameraya kondu!
Korkma.
Kameraya, kameraya kondu.
Gel. Gel vatandaş gel. Gel. Abilerim ablalarım gel.
Kara kuzgun egoist mi?
<laughs> Bu arada arkadaşlar kollarımın halini göstermek istiyorum. İnşallah hastaneye olmam bunlar yüzünden.
Yok be bak.
Bak buraya da sıçmışlar.
Yok bir şey yok.
Ana!
Ya.
<laughs> Dedim de uyarmıştım.
Bakayım oldu. Aa, buraya buraya.
Korona değil ama farklı hastalıklarla karşınızdayız bu hafta arkadaşlar.
Kuş gribi var diyorlar.
Tövbe Allah korusun. Güvercinciklerin karnını doyurduğumuza göre gidelim biz de kendi karnımızı doyuralım artık. Etler gerçekten çok ucuz. Özellikle birim fiyatına baktım mı şu yirmi beş birim. Yani Türkiye'de yirmi beş T L gibi düşünün.
Evet, yirmi beş T L.
Dedik ki böyle insan içine çıkabiliyoruz, okey. Bari bunun bokunu da çıkartalım. Böyle iyice geldik, böyle bayağı bir kalabalık bir mekana geldik. Burada bu sefer kimse yok herhalde maske takan.
Kanka ben asosyalim herhalde.
Hiç niye lan?
İki yıldır dışarı çıkmıyoruz oğlum. Etrafa baksana.
Evet ya, iki yıl sonra böyle maskeyi aşağı indiriyoruz vesaire okey ama komple hiç olmaması
Bir acemilik çekiyorum ben. Çok ilginç.
Çok enteresan.
çok çok ilginç geliyor. Şimdi burada bir kahve falan içeceğiz. Bu arada buranın para birimi K M, mark yani. Kilometre yazıyorlar. Bak bak. Benim bununla hep kafam karışıyor.
Benim de.
iki nokta yetmiş kilometre sonra şundan yiyebiliyormuşuz gibi.
Sen bir koş gel bakayım.
<laughs> Şimdi burada bir kahve içeceğiz, tatlımızı vesaire yiyeceğiz. Sonra biraz da keyfini çıkartalım. Yani video falan güzel ama arkadaşlar harbi şu keyfi çıkartmak istiyor insan ya.
Evet. Bu hayatı özlemiş.
Şu Türkiye'deki korona sayısı da azalırsa şöyle rahat rahat bir otursak çok mutlu olacağız. Ama bak bir göz, göster ya şöyle çato. Ne çok güzel değil mi ya?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani inanılmaz güzel ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim, psikolojime direkt iyi geldi.
Evet.
Harbi bak mutlu oluyor insan. Gerçekten böyle o baskıdan kurtulunca insan böyle mutlu oluyor.
Herhangi bir baskı altında olmadan dışarıda oturabiliyorum.
Özgürsün.
Evet evet.
Yani
İstediğin saatte istediğin her şeyi yapabiliyorsun şu anda.
ya bu arada arkadaşlar biz bokunu çıkartarak anlatıyor olabiliriz. Mesela masaları yalamamamız lazım. Yani anladın mı? O kadar da abartmamak lazım. Tabii ki yine dikkat etmek lazım ama ya burada işte minimum dikkatle bile yaşayabiliyorsun ve böyle bir yasal zorunluluk yok. Şimdi siparişlerimizi verelim. Biz burada bir tatlımızı gömelim. Bu akşam nereye gidiyoruz Memo?
Mükemmel bir mekana gidiyoruz.
Artık söyleyelim.
Söyleyelim mi?
Artık söyleyelim.
Söyleyelim.
Söyle.
Bence bence kahvemizi içelim, tatlımızı yiyelim. Şuraya çıkalım. Bir orada bir şık yapalım bakalım nasıl geliyoruz.
E hadi öyle şıkla geçelim.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar Bosna sokaklarında geziyoruz. Biz bu videonun içinde dedik ki böyle çok eğlenceli şeyler yapacağız. Videonun sonunu bekleyin. Konser yok ama öyle de tatlı şeyler yapacağız ki falan dedik ama
Sorunumuz var.
Yapamadık.
<laughs> küçük bir problem var. Biz klaba gidelim dedik. Orada insanlar böyle patlıyor matlıyor dans ediyor. Bayağı da kalabalık ve çok eğlenceli bir klaba gitmiştik. Çok da büyük güzel bir yerdeydi. Hatta polis polis çevirdi. Onlara hiç girmeyeceğim. Tam böyle her şey güzel. Tam giriyorduk ki <laughs> adam böyle yaptı.
Biz süslendik falan.
Adam dedi, amına koyayım kekosu dedi. Sen böyle girebilir misin buraya dedi. Bak üstüne bir başına dedi. Buraya dedi pantolonla giriliyor dedi. Biz ikimiz de BİM'e gidip ekmek alacak gibi gezdiğimiz için biz ikimiz uyumsuz kaldık.
Evet.
Kızlar okeydi, bizi almadılar. O yüzden klaba giremedik. O zaman dedik ki en azından kekoysak bir şeye gidelim. Bara mara gidelim dedik. Orada insanlar dans ediyor dedi. <laughs> O da kapalı. <laughs> Yani geç oldu. Biz oradan gezene kadar falan bayağı geç oldu. O yüzden orası da kapalı. Gösteremedik ama klaplarda falan kopuyorlar. Bayağı millet kimse koronayı sallamıyor. Bu videonun temel problemi olayı buydu zaten.
Evet.
Herkes kopuyor mopuyor.
Kot giyen herkes kopabiliyor arkadaşlar.
<laughs> Kot yeni virüs bulaşmıyormuş arkadaşlar Bosna Hersek'te. Neyse umarım video hoşunuza gitmiştir. Son olarak bir şey söylemesini istiyorum. Bir tane bizim arkadaşımız var. Çok önemli bir kelime söyleyecek. Memiş Kopya.
Memoşka Bella.
<laughs> Hilal'e, Monika'ya, Kızıl'a, Çato'ya ve Vezir'e çok çok teşekkür ederim.
Uluslararası.
Çok güzel bir videoydu. Kendinize çok çok iyi davranın. Burada çok güzel videolar gelecek. Onları da izlemeyi unutmayın. Uyu, uyutma. <laughs> Benim uykum gelmiş. Hadi gidiyoruz biz. Bay bay.